Peki zalimler kimdir diye sorduğumda Allahu Teala'ya Araf suresi otuz yedinci ayette şöyle buyuruyor. Allah'a iftira edenler, onun ayetlerini yalanlayanlar, Allah'tan başkasına tapanlar. Şimdi bakın, bize gelen danışanlarımızın çoğunluğunun ortak kanaati şudur. Ben hak etmedim. Kaderi suçluyor. Ben bunları hak etmedim diyor. Diyorum ki kardeş, sen cennetle dünyayı birbirine karıştırdın. Daha ölmedik ki. Yoksa sen ruhlar aleminden mi geldin? O ne demek hocam diyor. Ne demek olacak? Bak hala yaşıyoruz. Daha dünyadan çıkmadık. Daha buradayız. Daha sınav salonundayız kardeş. K P S S sınavındayız daha. Dur. Daha yetmişinci sorudasın. Daha yetmiş bire gelmedin. Daha soru bitmedi. Daha sonuçlar açıklanmadı. Onun için ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun kardeşler. Rahman'ın duymaması mümkün değil. Onun yazıcı melekleri de yazıyor, çiziyor, kaydediyor. Lütfen Allah'a iftira etmeyin. Allah zalim değildir kardeşler. Allah kimseye kaldıramayacağını yüklemez. Mümin musibet anında ne düşünür biliyor musunuz? Ya elimle bir hata yaptım başıma geldi, ya Rabbim imanımın kuvvetini deniyor. Üçüncü şık yok. Üçüncü şık yok kardeşler. İki şık var. Ya elimizle bir hata yapmışızdır, onun bedelini ödüyoruzdur. Dilimizle bir hata yapmışızdır, onun bedelini ödüyoruzdur. Hemen bir örnek verelim. Falanın kocası şöyle yapmış. Yok canım, benim kocam asla yapmaz. Ha öyle mi? Aradan iki yıl geçmiş, bir bakmışsın aynı şeyi yaşıyor. Ama unutmuş tabii. Hocam diyor ya, adam delirdi. Kim delirtti acaba? Nasıl delirdi acaba? Ha bu demek değildir ki hanımının sorumluluğu. Hem hanımının hem erkeğin. Çünkü Allah Resulü kınayan kınadığını yaşamadıkça ölmez diyor. Kardeşler, dilimizi tutmayı bilelim. Birinin başına gelen musibetler konusunda kalbine yağ sürülmüş gibi rahatlayan kardeşlerimize seslenmek istiyorum. Allah için içinizdeki fesatlığı giderin. Yoksa vallahi kendinizi yakarsınız. Eğer birinin acısı size merhem oluyorsa, ben seanslarımda sorarım. İnsanların zaafları derim, Bana gelen kitle belli kardeşler. Ben sıradan insanlarla değil, yürek sahibi insanlarla çalışmak için Allah'a dua ediyorum. Rabbim diyorum, benim karşıma taşları değil insanları çıkar. Ben kalbine gireyim, işimi yapayım. Rağmen ne diyor biliyor musunuz? Yüzde sekseni. İnsanların zaafını kullanırım hocam diyor. Birinin acı çektiğini görünce bak oh o da çekiyormuş. Derim, rahatlarım. Allahu Ekber. Diyorum ki kardeş, sen bu yüreğe sahip oldukça bana boşuna para ödeme. İyileşmezsin. İçinde ne var? İçinde jarton var kardeşler. Kemiriyor böyle. Fesat tohumu var içinde. Önce yüreğini temizleyeceksin. Önce sadece ben kurtulayım demeyeceksin. Seninle birlikte en yakınlarını, çevreni, aileni, çocuğunu da kurtarmaya çalışacaksın. Komşunun çocuğu kenarda sigara içerken bak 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 bacaksız, terbiyesiz çocuk dersen, senin yaşın on yaşında oğlun varsa on dördüne geldiğinde o da aynısını içer. İçtiğini görünce senin komşun da aynısını söyler. Ama sen gider o çocuğun yanına, yavrum yapma, bak daha küçüksün, kendini zehirleme, bu aramızda kalsın, annen bilmiyor, bilse çok üzülür dersen, belki mum dibini ışıtmıyordur kardeşler. Belki senin dediğin etkili olur. Örnekleri çoğaltın ama lütfen birbirimizi uyarmaktan vazgeçmeyelim kardeşler. Biz ne zaman ki neme lazımcı bir toplum olduk, bu hale geldik. Düşünün ki doğalgaz borusunda kırk sekiz daireli bir apartmandasınız ki ben bundan önce böyle bir apartmanda oturuyordum. yedinci kattaki dairede bir doğalgaz borusu patladı. E bana ne ya der misiniz? Gaz bu. Sızacak her yere. Demeyiz değil mi? İman borumuz patladı kardeşler. İman borumuz. Bataklığın içinde gulk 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 yutuyoruz. Ölüme az kaldı. Hanginiz bana senet verebilir? Hocam bir dahaki seminerde ben buradayım. Ben diyemiyorum. Var mı içinizde böyle bir ana yiğit? Yok. Öyleyse Allah için lütfen şu andan itibaren yaptığınız her fiilin altına imza atın. Acaba ben yaptığım, ben istediğim, ben hak ettiğim, yani ben bir haram işlediğim için mi oldu? Yoksa hani zor sorular çalışkan öğrencilere sorulur diyorum ya ben hep. Gerçekten çalışkan öğrencisi misiniz? Yok, onu ispatlamak için Allahu Teala önünüze soruyu koyuyor. yüz sorudan üç beş tanesi çalışkan öğrencilere sorulur kardeşler. Ama o çalışkan öğrencileri kıskanan birileri gene derler ki he bir de çalışkandı bak gördün mü nasıl zor soru, nasıl boğuşuyor?
Aman Allah'ım, yine fesat, yine fitne. Siz kendi yüreğinize bakın. Eğer tık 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 bütün maddeleri yazdınız. Şundan olabilir, şundan olabilir, şundan olabilir ama bunların hiçbirini ben yapmadım. Son madde, Rabbim beni deniyor. Rabbim imanımı deniyor. Rabbim sadakatimi deniyor. Rabbim ona ihanet etmediğimi deniyor. Gizlide ve açıkta. He, oraya tik atabiliyorsanız kardeşler, Rabbim ben senden razıyım, yeter ki sen de benden razı ol diyebiliyorsanız, işte o zaman takva elbisesini giymiş olursunuz. Allah hepimize takva elbisesi giydirsin inşallah.